Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettik, niyet eyledik. Evvel Allah rızası için Rabbim kırk yıl öncesi bu yağmur dadalasını yapıyorduk. Fakat unutulmuş bir gelenekti. Biz bunu şu anda tekrarını yapmak istiyoruz. Kuraklık var, suyumuz yok, yağmurumuz yok. Cenab-ı Rabbim dualarımızı kabul etsin.
Amin.
Amin.
Şöyle çektirelim. Şöyle dur sen de. Tamam.
Hoş geldiniz.
Gelin şimdi. He? Hayırlı yağmurlar versin. Tarlalarımız bereketle olsun. Amin. İnsanlarımıza, yiyenlere de şifa olsun. Amin. Yaptığımız yemekler.
Bizim e, yıllardır geleneksel halinde olan yağmur dadalamızı bayağı bir ara boşluk verildi. Şimdi bugün de arkadaşlarla beraber gündeme getirmek istedik. E, şu anda bir arkadaşımızın kız çocuğunu, ilk ve son çocuklarını e, böyle yeşilliklerle süsleyip e, köyde bütün herkese hediyelerimizi alıp böyle bir topluluk yapıyoruz. E, dualarımızı ediyoruz. Yıllardır bu geleneğimiz var fakat e, unutulmuş bir gelenekti. Arkadaşlarımız da aklımıza geldi birden, tekrar onu yapmak istedik.